Ee, öğrencilerimiz, e, Kızılay Kulübü öğrencilerimiz, e, danışman öğretmenimiz Simge Hanım'la iletişime geçiyorlar. Hani haberlerde izlediklerine göre e, işte Kocaeli genelinde kan stoklarının yüzde bire düştüğünü, hani bu durumun sıkıntılı olduğunu ve bir e, kan kampanyası başlatabilir miyiz şeklinde bir soruyla e, geliyorlar Simge Hanım'a. E, Simge Hanım da bunu benimle paylaşıyor. Daha sonra biz e, Kızılay'la paylaşıyoruz bu durumu. Onlar da hemen geliyor. Çünkü diyor ki hocam bu çok iyi oldu. Çünkü stoklar yüzde birin altında, tabiri yerindeyse alarm veriyor. Ve e, biz bu kampanyayı yapalım. Gün belirliyoruz. E, öğrencilerimizin e, bizi harekete geçirmesiyle diyelim. E, başladık bu etkinliğe. Çok fazla gördüğünüz gibi rağbet var. Yani sabah saat dokuzdan beri burası tabiri yerindeyse tıklım tıklım. Şu anda e, iki yüze yakın velimiz, e, civarda okul müdürlerimiz, ilçe milli eğitim müdürümüz, hani kendileri de geldiler, e, belediye başkanımız, kaymakamımız, herkes yoğun şekilde e, destek oldu. Hedefimiz e, dört yüz ünite kan burada e, sağlamak. Kocaeli genelinde iki yüz elli beş e, ünite kan toplanmış en fazla bir günde. Şimdi biz e, velilerimiz, öğretmenlerimizle birlikte bunu da e, geçmeyi düşünüyoruz. Böyle bir şeye kalkıştık öğrencilerimizle birlikte.
Yani gayet güzel bir etkinlik. Ee, biz Kocaeli bölgesinde okullarla çalışıyoruz. İlk defa böyle bir okulda bir etkinlik gördük. Gayet mutlu olduk. Biz de katılmak istedik. Yani dilerim herkese örnek bir davranış olur bu tüm okullarımız için. Yani vatandaşların seve seve gönüllü bir şekilde geleceğinden eminiz.
Arkadaşlarımızla haberlerde kan bağış, kan stoklarının e, azaldığını gördük ve sonra bir şey yapmamız gerektiğini düşündük. Okulumuzun e, Kızılay Kulübü Başkanı Simge hocamızla konuştuk ve böyle bir kampanya düzenleyebileceğimizi düşündük. Sonra müdür beye gittik ve o da onaylayınca böyle bir kampanya oldu. E, kan bağışı yapmak güzel bir şey ve bence herkes yapmalı.
Ve bu durum vesile olduğumuz için arkadaşlarımıza mutluyuz.
Okulumuzda bir kampanyamız var. Öğrencilerimiz vesile oldular sağ olsunlar. Haberlerden etkilendiler ve e, bu taleplerini bize ilettiler. Biz de ne yapabiliriz diye müdür beyle konuşurken e, Kızılay'a ulaştık. Onlar da sağ olsunlar hemen böyle bir organizasyon planladık. Okulda olması aynı zamanda öğrencilerin de bu bilinci kazanması açısından çok önemli. Çünkü onlar ailelerini etkilediler. Gördüğünüz gibi birçok e, insan geldi ve bunlar genelde çocukları ve öğrencilerin sayesinde oldu. Biz de bu işe vesile olduğumuz için çok mutluyuz, böyle bir bilinç oluşturduğumuz için. Gelenlere teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir işe vesile oluruz.
Verirken ne için?
Bir, bir parti dönerseniz beş on dakikaya sanki diğer partide deneriz şansımız.
Diğer parti.
Ben de kaynak yapayım.